Merhaba arkadaşlar. Bugün vanilyalı kurabiye yapacağım. Malzemelerim: bir tane vanilyalı puding, 2 yumurta, 2 yemek kaşığı margarin, 1 çay bardağı çiçek yağı, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 3 su bardağı un. Şimdi arkadaşlar sıvıları birbirine karıştıracağım. Şimdi bunu çırpıyorum. Ardından vanilyalı pudingimi katıyorum. Onu da bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra vanilyamla kabartma tozunu ekliyorum. Onları da yedirdikten sonra margarinimi alacağım. Şimdi oda sıcaklığında beklettiğim margarinimi de katıyorum. İyice birbirine yediriyorum. Ardından yavaş yavaş unumu ekliyorum. Evet arkadaşlar, hamur yumuşak bir hamur bu şekil. Arkadaşlar böyle küçük parçalar alıyorum. Şu şekil yuvarlatıp şöyle yağlı kağıdıma üstüne koyuyorum. Şöyle avucumun içini dolduracak şekilde böyle. Önceden ısıttım. 80 derecede fırınıma atıyorum. Yaklaşık 25-30 dakika arasında pişecek. Evet arkadaşlar, vanilyalı kurabiyemin son hali böyle. Bir tane kırayım. Bu şekil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.